Dijidemi.com öğrenci arayüzüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Dijidemi'nin genel kullanımı ile ilgili bilgiler vereceğiz. Sayfanın sağ üst köşesinde bulunan Giriş Yap butonuna tıklayın. Size verilen kullanıcı adı ve şifresini girdikten sonra Giriş Yap butonuna tıklayarak giriş sayfasına ulaşabilirsiniz. Bu videoda sizlere Dijidemi sayfalarını anlatacağız. Ana sayfada kullanıcı aldığı derslerle ilgili kısa yol yönlendirmelerini, genel raporlar, sanal sınıflar, denemeler, çalışma planı ve ödev kartlarına ulaşabilir. Tüm kartlarda tümünü görüntüle düğmesine tıklandığında bu kartlarla ilgili daha detaylı işlemlerin yapılabileceği sayfalara yönlendirilecektir. Genel raporlarım kartında alınan tüm derslerle ilgili yapılmış olan testler, ödevler ve denemelerdeki genel başarı ortalamalarını bulabilirsiniz. Her dersin grafikleri üzerine tıklandığında ilgili dersin raporlar sayfasına ulaşırsınız. Tüm sayfaların en üst kısmında kısa yol yönlendirmeleri bulunmaktadır. Yan menüdeki sayfalara verilen linkler burada ders bazlı aşağı açılabilir menü olarak sunulmaktadır. Bu menüde ders için yapılabilecek tüm işlemlerle ilgili linkler sıralanacaktır. Linklere tıklayarak ilgili sayfalara geçiş yapabilirsiniz. Sağ üst tarafta bulunan zil imgesi bildirimler bölümünü gösterir. Bildirimler bölümünde gönderen bilgisi, tarih bilgisi, konu bilgisi ve mesajın durum, okundu, okunmadı bilgisini içermektedir. Bu videoda sanal sınıflar kartını anlatacağız. Ana sayfadan sanal sınıf kartındaki tümünü görüntüle düğmesine tıklayarak sanal sınıf sayfasına geçiş yapabilirsiniz. Öğrenci aldığı derslerin sanal sınıflarını haftalık, 2 haftalık ve aylık olmak üzere listesini görebilir. Sol tarafta bulunan oklarla takvimin ilgili bölümüne ulaşabilirsiniz. Takvimde gösterilen sanal sınıf dersleri zamanı geçmişse gri, girilebilir durumda ve henüz başlamamış ise mor, başlamış olan dersler ise yeşil olarak gösterilmektedir. Gri renkle boyanmış dersin üstüne tıklandığında dersle ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Eğer kayıt gerçekleşmişse videosuna yine aynı pop-up penceresinden ulaşabilirsiniz. Tarihi geçmiş olan sanal sınıflar için oluşturulan ders kayıtları da sistemde gözükmektedir. Video kaydı bulunmuyorsa sistemin alan yetersizliği nedeniyle video kaydının yüklenmesi gerçekleştirilememiştir. Sanal sınıfta yaklaşan dersler için sınıfa git butonu ile sanal sınıfa giriş sağlanmaktadır. Sanal sınıfa katılım dersten 10 dakika öncesinde gerçekleştirilebilir. Aksi halde öğrenci giriş için uyarı almaktadır.
Bu videoda denemeler kartını inceleyeceğiz. Ana sayfadan denemeler kartındaki tümünü görüntüle düğmesine tıklayarak deneme sayfasına geçiş yapabilirsiniz. Bu sayfada genel denemeleri, kurumsal deneme sınavlarını ve sınavla ilgili detayları bulabilirsiniz. Deneme listesinde mavi ile gösterilen buton, sınavın süresinin geçmediğini, hala sınava giriş yapabileceğinizi gösterir. Denemeye girmek için sınava gir butonuna tıklayın. Açılan ekrandan denemeyi online olarak çözebilirsiniz. Deneme sınavını online çözmek yerine çıktı üzerinden çözmek istiyorsanız indir butonuna tıklayın. İndirdiğiniz PDF dosyasının en altında bulunan cevapları optik doldurma kısmına kalemle işaretleyin. Dijidemi mobil uygulaması ile giriş yapıp cevap optiğini okutabilirsiniz. Deneme optikten okutulduğunda cevaplarınızın yanlış ve doğrularının neler olduğunu görüntüleyebilirsiniz. Aynı ekrandan doğru ve yanlış yapılan soruları görüntüleyebilir, soru çözümlerine oynat düğmesine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Tamamlanmış denemeler yeşil renkte gösterilir. Sonuçlar ve çözümler düğmesine tıkladığınızda sağ tarafta bulunan ekranda hangi soruyu doğru ve yanlış yaptığınızı görebilirsiniz. Yanlış yaptığınız sorular kırmızı, doğru yaptığınız sorular ise yeşil renkte gösterilir. Yanlış yaptığınız sorunun çözüm videosunu play tuşuna tıklayarak izleyebilirsiniz. Açılan pencerede sorunun çözüm videosuna ulaşabileceğiniz gibi bu soruya benzer soru düğmesine tıklayarak benzer yeni bir soru çözebilirsiniz. Veya konu anlatım butonuna tıklayarak o soruya ait konuyla ilgili detaylı bir anlatım izleyebilirsiniz. Rapor düğmesine tıkladığınızda çözdüğünüz deneme sınavları ile ilgili detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. İndir düğmesine tıklarsanız denemeyi indireceğiniz linkler gösterilecektir. Bu videoda ödevler kartını inceleyeceğiz. Ana sayfadaki ödevlerim kartında öncelikli olarak bitirilmesi istenilen ödevlerin listesini bulabilirsiniz. Tümünü görüntüle dediğimizde ödevler sayfası açılacaktır. Ödevler sayfasındaki arama butonundan isim üzerinden arama yapabilirsiniz. Dersin verilme tarihine göre veya dersin ismine göre filtreleme yapabilirsiniz. Tamamlanmış olan ödevler için sorunun hemen sağ tarafında sonuçlar ve indir düğmelerini görebilirsiniz. Ödev yapmak için ödev yap butonuna tıklayın. Bu videoda konu anlatım ve simülasyon sayfasını inceleyeceğiz. Ana sayfadaki kısa yol yönlendirmelerine tıkladığımızda aşağı doğru açılabilen pencerede konu anlatım simülasyon butonuna tıklayalım. Sağ tarafta bulunan listeden dilediğiniz konuyu seçebilir. Play tuşuna bastıktan sonra istediğiniz konuyla ilgili ders anlatım videosunu izleyebilirsiniz. Yine aynı pencereden simülasyonlar butonuna tıkladığımızda yine istediğiniz konuyla ilgili simülasyonun yer aldığı bir video bulacaksınız.
Bu videoda içerikler bölümünü inceleyeceğiz. Dersin öğretmeni ilgili olduğu derse ait çeşitli dosya türünde içerik atayabilmektedir. Ana sayfada bulunan kısa yol yönlendirmelerinde içerikler bölümüne tıklayarak veya yan paneldeki içerikler düğmesine tıklayarak içerik kartına geçiş yapabilirsiniz. Dilediğiniz içeriği göster düğmesine tıklayarak görüntüleyebilirsiniz. Bu videoda kitaplar kartını inceleyeceğiz. Eğitim kurumunuz ilgili ders için kitaplar tanımlayarak öğrencinin sisteminde bu kitaplara ait testleri görmesini sağlayabilmektedir. Eğer kitaplar alanınız boş ise okulunuza bu konuyu danışın. Kurumunuzun hangi yönlendirmeyi yaptığını öğrenin. Yan panelden kitaplar düğmesine tıklayın. İstenilen kitabın altındaki göster düğmesine tıklayın. Açılan ekranda bu kitaptaki testler listelenecektir. Listelenen testlerden girmek istediğiniz testin yan tarafında bulunan teste gir düğmesine tıklayın. Açılan ekrandan testinizi çözebilirsiniz. Ayrıca bu kitap eğitim kurumunuzun tarafından tavsiye edilerek satın alınmışsa bu kitaptaki testi kitap üzerinden de çözebilirsiniz. Dijidemi öğrenci uygulamasıyla kitaptaki ilgili testin QR kodunu okutarak giriş yapabilirsiniz. Testin QR'ını okutmak için Dijidemi Öğrenci mobil uygulamasında QR düğmesine tıklayın. QR okutma ekranı yardımıyla QR'ı okuttuğunuzda cevapların girileceği ekran gelecektir. Cevaplar gönderildiğinde açılan ekranda soru çözümlerine ulaşabileceksiniz. Bu videoda çalışma planım kartını inceleyeceğiz. Ana sayfada bulunan çalışma planım kartının alt tarafındaki tümünü görüntüle butonuna tıklayın. Eğitim kurumunuzun yönlendirmesiyle hedeflerinize uygun olarak geldiğiniz bilgi seviyesine göre Dijidemi testler oluşturacaktır. Eğitim kurumu tarafından atanan çalışma planı, kurumun istediği soru sayısında 10 soruluk testler ve konu anlatımları atayacaktır. Test sayısı ve konular size özel olarak Dijidemi tarafından oluşturulacaktır. Atanan bu çalışma planı testleri ve konu anlatımları ana sayfada çalışma planı kartında gösterilecektir. Yeşil düğmeye tıklandığında ödeve giriş yapabilirsiniz. Tamamlanan çalışma planı gri renkte gösterilecektir. Bu videoda testlerim kartını inceleyeceğiz. Dijidemi istediğiniz ünite ve konudan istediğiniz zorlukta test oluşturmanızı, sonuçlara göre başarı durumunuzu gösterir. Testi yaptıktan sonra soru çözüm videolarını izleyebilirsiniz. Ana sayfadaki ilgili dersin kısa yol yönlendirmelerindeki testlerin düğmesine tıklayarak bu ders için kendinize uygun test oluşturabilirsiniz. Çıkan ekranda daha evvel oluşturduğunuz testlere ulaşabilir, yeni testler oluşturabilirsiniz. Test oluştur düğmesine tıklandığında karşınıza test oluşturma ekranı çıkacaktır. Ünite genelinde soru adeti girebilirken aynı zamanda konu bazlı soru adeti de girebilirsiniz. Oluşturulan test, testlerim sayfasında görüntülenecektir. Oluşan kişisel test için düzenle, indir, teste gir ve sil butonları mevcuttur. İndir düğmesiyle ilgili dersin PDF dosyasını indirebilir. Sil düğmesiyle oluşturduğunuz testi silebilirsiniz. Testi tamamladığınızda sonuçlar ve çözümler, rapor düğmeleri aktif olacaktır. Sonuçlar ve çözümlere tıklandığında ise tamamlanmış testin sorular ve çözümlerinin görüntülendiği ekran gösterilir. Rapor düğmesine tıkladığınızda bu testten aldığınız sonuç raporlanacaktır. Doğru, yanlış ve boş soru sayısını bu grafikte görebilirsiniz. Bu videoda raporlar kartını inceleyeceğiz. Başarı durumunu gözlemleyebilmek için ilgili dersin raporlar sayfasında genel başarı oranı ve kazanım başarı oranlarını görüntüleyebilirsiniz. Bunun için ana sayfadaki kısa yol yönlendirmelerindeki raporlar düğmesine tıklayın. Açılan ekranda o derse ait başarı durumunuzu görüntüleyebilirsiniz. Sol tarafta bulunan grafik, ilgili dersteki başarı ortalamanızı, çözülen toplam soru sayısını, toplam doğru sayısını, ortalama net oranınızı gösterir. Sağ tarafta bulunan detaylar bölümünde ilgili dersle ilgili üniteler listesinde her ünitenin ortalama başarı oranı, toplam çözülen soru sayısı, toplam doğru sayısı, toplam yanlış sayısı ve toplam net sayısını gözlemleyebilirsiniz. Ünitenin yanındaki ok işaretine tıklandığında her ünitenin altındaki kazanımlara ait başarı oranları verilmektedir.